Emekli maaş zammında karar çıktı. Temmuz iki bin yirmi dörtte en düşük emekli maaşı bakın ne kadar olacak. Milyonlarca emekliye sevindirici haber geldi. Temmuz ayına doğru geri sayım devam ederken adeta bayram sürprizi gibi bir müjde verildi. Emekli maaş zammı için yeni ipucu az önce çıktı. on bin T L maaş alan emekli için gelecek zam netleşti. İşte Temmuz iki bin yirmi dört en düşük emekli maaşı ve detaylar. Emekliler, enflasyon karşısında zor günler geçiriyor. O nedenle de Temmuz iki bin yirmi dört zammı büyük bir heyecanla bekleniyor. Emekli maaşlarına yapılacak zam için yeni haberler var. Bayramdan hemen sonra ilk açıklamalar gelecek. Ancak şimdiden hesaplar netleşti. Hem en düşük emekli maaşı hem de emekli kök maaş zammı için haber geldi. İşte emekliye gelecek zam ve yeni en düşük emekli maaşı. Emekliye Temmuz'da yüzde otuz beş zam bekleniyor. Son dakika haberine göre emekli kök maaş zammı Temmuz ayında yüzde otuz beş olacak. yüzde yirmi beş enflasyon zammına ek yüzde on refah payı zammı eklenecek. Böylece toplam zam oranı yüzde otuz beşe yükselecek. Bu durumda da emekli kök maaş zammı üç Temmuz'da yüzde otuz beş olarak gerçekleşecek. Temmuz iki bin yirmi dört en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? S G K uzmanlarına göre Temmuz ayında en düşük emekli maaşına da yüzde otuz beş zam yapılacak. Ocak ayından bu yana on bin T L olarak ödenen en düşük emekli maaşı bu durumda on üç bin beş yüz T L'ye yükselmiş olacak. Emekliler daha yüksek zam bekliyor. Fakat emeklinin Temmuz zammı beklentisi çok daha yüksek. Özellikle en düşük emekli maaşının beş bin T L artışla on beş bin T L olması isteniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu yönde karar vermesi için talepler de yüksek.